Merhaba arkadaşlar, L G S'ye artık sadece yedi gün kaldı. Biz de son hafta neler yapmalıyız, beynimizi ve ruhumuzu sınava nasıl hazırlamalıyız konularını inceledik. Hadi o zaman Terapötik Akademi'den son hafta tavsiyelerine başlayalım. Son haftaya kadar örnek sorular ve çözdüğün deneme sınavlarında en çok hangi soru tipinde takıldıysan o soru tipine ait soruları tekrar gözden geçir. Özellikle sık hata yaptığın konuların detaylarına kısaca göz atabilirsin. Burada uzun uzun konu çalışmaktan bahsetmiyorum. Sadece kısaca göz at. Detayların, önemli yerlerin üzerinden geç. Yemek düzenini bozma. Her zamanki yemek düzenine devam et. Midene ağır gelecek, seni rahatsız edecek, aşırı yağlı, acılı ya da asitli yiyeceklerden uzak dur. Doktor tavsiyesi olmadığı sürece ilaç tüketme. Zihin açar diye her zamankinden farklı yiyecekler yeme. Bu hafta motivasyonunu yüksek tutmanı istiyorum. Olumsuz düşüncelerden de, olumsuz düşünenlerden de uzak dur. Kendine tüm hafta olumlu cümleler kur. Biliyorum yapabilirim, pazar günü başarılı olacağım, başaracağım gibi. Uykumuz mutlaka yeterli ve düzenli olmalı. Sınav anında uyuklamak, esnemek, dalıp gitmek istemeyiz. O yüzden bu hafta akşamları en geç yirmi iki yirmi iki otuz gibi uyu. Gece geç saatlere kadar ders çalışma. Sınav saatine alışmak için sabahları erken kalk. Son gün deneme sınavı çözme. Son gün, hatta iki gün öncesinden deneme sınavı çözmeyi bırak. Ders çalışmak istiyorsan sadece küçük eksiklerin üzerinde küçük tekrarlar yap. Sınava götüreceğin eşyaları önceki akşamdan hazırla. Sınava giderken giyeceğin kıyafetini, kimlik belgeni, kalemini, silgini, kalemtıraş ya da ucunu ve içme suyunu. Sınava son yedi gün kala kendini kaygılı mı hissediyorsun? Sınava aşırı anlam yükleme. Çünkü hayata hazırlanıyorsun. İyi bir meslek edinmek istiyorsun. Unutma ki okul puanı ile alım yapan okullara yerleşen ve başarılı bir hayat serüveni geçiren onlarca öğrenci var. Duygularını ifade et. Konuşarak ya da yazarak duygularını ifade etmek kaygı düzeyini azaltır. Sınava ilişkin düşüncelerini ve duygularını ailenle paylaşabilirsin. İstersen bu düşünce ve duygularını günlüğüne de yazabilirsin. Şu ana odaklan. Artık geçmişi ve geleceği bırak. Şu anda neleri daha iyi yapabilirsin buna odaklan. Kendini kıyaslama. Hiçbir zaman kendini başkalarıyla kıyaslama. Elinden gelenin en iyisini yaptın. L G S'de de L G S'den sonra da yapmaya devam edeceksin. Nefes ve gevşeme egzersizi yap. Hem bu hafta hem de sınav anında vücut ritmini olağan haline getirmek ve gevşemek için nefes ve gevşeme egzersizlerini öğren ve uygula. Tüm bu anlattıklarımı daha kolay ve rahat uygulayabilmen için bir bilgilendirme ve etkinlik kitapçığı hazırladık. Bu kitapçıkta son hafta tavsiyeleri, duygu ve düşüncelerini ifade etme önerileri ve çok kolayca öğrenip uygulayabileceğin nefes ve gevşeme egzersizleri var. Bu kitapçığı terapötik akademi nokta com adresinden indirebilirsin. Ayrıca linkini videonun açıklamasına da ekledik. Evet arkadaşlar, bu videoda son hafta beynimizi ve ruhumuzu sınava nasıl hazır hale getirebiliriz inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenip yorum atmayı unutmayın.